Gençken gençliğinin tadını çıkar. Eklesiastes.
Hey Taylor. Hey! Hadi kalk bakalım.
Ne var?
Sıran geldi. Bunun nasıl çalıştığını bildiğinden emin misin?
Evet, eminim.
Eğer bir şey olursa emniyeti aç ve üç el ateş et.
Tamam, 3 ay.
People say I'm the life of the party 'cause I tell a joke or two. Although I might be laughing loud and
Hadi ne bekliyoruz? Hadi!
Çekil ayak altından. Bu onun kızı değil mi? <laughs> Seni geri zekalı, aptal herif! Ne yaptığını sanıyorsun? Bütün adamlarımı öldürtmek mi istiyorsun? Geri zekalı şey! Salak herif! Topçu birliği! Topçu birliği! Hemen ateşi kesin! Duydunuz mu? Ateşi kesin diyorum!
Birinin üzerinden haritalar çıkmış. Çok kararlıymışlar. Bizi buradan kazıma harekatına başlamışlar. Mesafeler, menziller, adam sayıları, her şeyi biliyorlarmış.
Çok kötü. Durumu hiç beğenmiyorum.
Ayrıca şu anda Kamboçya topraklarındayız.
Kamboçya mı? Şaka yapıyor olmalısın.
Beni istemişsiniz efendim.